Güzel bir laf var. Nerede ölmek istemiyorsan orada bulunma. Çünkü ölüm ansızın gelecek. Öyle çok nadir hastalanırsın, öleceğini anlarsın. Öleceğini anlasan bile hastalığın içinde de ölüm ansızın gelir. Allah bizi imanla ölenlerden eylesin. Çünkü Müslüman ölürsek hakikaten ahirette torpilliyiz. Hani birileri çıkıyor diyor ya, salavat getirme, peygambere yalakalıktır, şefaat torpildir. Var birileri. Evet, biz çünkü Muhammed ümmetiyiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu yüzden torpilliyiz. Kara kaşımızdan, kara gözümüzden, ibadetlerimizin güzelliğinden değil. Biz Efendimiz Aleyhisselam'ı görmeden sevenlerden, görmeden tabi olanlardan olduğumuz için torpilliyiz. Yani Efendimizin kontenjanındayız yani. İmam-ı Gazali Hazretleri çok güzel anlatıyor. Bir ordu komutanı bir yere sevk olunurken ordu komutanı tek başına mı gidiyor? Ordusunun tamamını götürüyor. Nişancısını, topçusunu, tüfekçisini, pilotunu, hatta diyor karavanacısını, yani yemekçisini, aşçısını bile aynı yere, tuvaletçisini bile aynı yere götürüyor. Bir ordu bir yere giderken hepsi gidiyor. İşte biz Resulullah Aleyhisselam'ın askerleriyiz. Biz Peygamber Aleyhisselam'ın askerleriyiz. Herhangi birinin değil. Biz Resulullah Aleyhisselam'ın askerleriyiz. O yüzden Resulullah Aleyhisselam nereye gidiyorsa imanla öldüğümüz sürece aha da biz de oraya gideceğiz Allah'ın izniyle. Allah bizi şefaatinden ayrı koymasın.